Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin İsrail Başbakanı Netanyahu ve eski Savunma Bakanı Gallant'ın işledikleri savaş suçları için tutuklama kararı vermesinin ardından bazı Afrika, Avrupa ve Asya ülkeleriyle Türkiye'nin de aralarında bulunduğu birçok ülke bu karara uyacaklarını belirterek destek açıklamasında bulundu.
400 günü aşkındır Gazze'yi abluka altına aldı, 43 binden fazla masum sivili katletti. İsrail'in katil Başbakanı Netanyahu ve eski Savunma Bakanı Gallant hesap verecek. Katil İsrail bir yıldan uzun süredir abluka altına aldığı Gazze'de 43 binden fazla sivili katletti. Saldırıların sürdüğü Gazze'de insanlık dramı devam ederken Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden bir karar geldi. Binlerce savaş suçu ve soykırıma imza atan İsrail'in katil Başbakanı Benjamin Netanyahu ve eski Savunma Bakanı Yoav Gallant hakkında yakalama ve tutuklama kararı çıkardı. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bu kararına en başta Türkiye olmak üzere birçok ülke destek açıklaması yaptı. Netanyahu ve Gallant'ın ülkelerine girdikleri anda tutuklanacakları belirtildi. Karara destek çıkan ilk ülkelerden biri Türkiye oldu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Filistinlilere karşı soykırım işleyen İsrail yetkilileriyle ilgili bu kararın umut verisi ve önemli bir adım olduğunu söyledi. Bakan Fidan, soykırımın cezalandırılması için uluslararası hukukun uygulanmasını sağlamak amacıyla çalışmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Karara tepki gösteren önemli ülkelerden biri de İngiltere oldu. Başbakan Keir Starmer'in basın ofisi İsrail Başbakanı Netanyahu'nun İngiltere'ye adım atması halinde tutuklanacağını açıkladı. İsviçre Federal Ofisi ise Uluslararası Ceza Mahkemesi ile işbirliği halinde olduklarını belirterek tutuklama kararına uyacaklarını duyurdu. Hollanda Dışişleri Bakanı Caspar Veldkamp da gerekli olmayan temaslara girmeyeceğiz ve tutuklama emirlerine göre hareket edeceğiz ifadelerini kullandı. Karara uyacağını duyuran bir diğer ülke olan Kanada'dan yapılan açıklamada ise herkes bu karara uyması için çağrıda bulundu. Güney Afrika yönetiminden yapılan açıklamada ise Filistin'deki insanlığa karşı suçlar ve savaş suçları için adalet yolunda önemli bir adım olduğu belirtildi. Fransa Dışişleri Bakanlığı da Fransa'nın UCM'nin tüzüğüne uygun hareket edeceğini söyledi. Öte yandan karara destek vererek uyacağını belirten İrlanda, İsveç ve Belçika ise kararın diğer ülkelerinde karara acil bir şekilde uyması gerektiğini belirtti.